Herkese merhabalar. Öncelikle arkadaşlarım beni tanıtırken çok şey söyledi ama size gerçek hislerimi söyleyecek olursam e, bu sahnede konuşacak kadar başarılı olduğumu hissetmiyorum. E, ve sizi şu an arkadaş olarak görmek istiyorum sunumum için. E, eğer okeysek arkadaş mıyız? Harika. Harikasınız. Şimdi e, konumuz tabuları yıkmak. Peki nedir bu tabu? Birazcık e, size sormak istiyorum. Tabu nedir? Var mı söylemek isteyen? Tabu denince aklınıza ne geliyor? Evet, engel geldi oradan. <laughs> Başka? Herkesin eminim ki bir fikri var veya sunumdan sonra bir fikri olacak. Şimdi sizi e, kendimle değil aslında biriyle tanıştırmak istiyorum. Küçük Esma. Küçük Esma iki bin yılında Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde doğdu. Beş çocuklu bir ailenin e, tek kız çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük Esma şu an mavi önlükle duruyor ama e, kendisi e, bir şekilde toplumsal tabulara göre e, eğitimin kısıtlı olduğu bir e, coğrafyada dünyaya geldi. E, evinde daha başka çok okuyan yoktu, rol model yoktu gibi gibi. Küçük Esma beş yaşına geldiğinde okul okul diye tutturunca ve alfabeyi de evde öğrenince o, annesi ve abisi onu okula kaydetmeye gidiyor. Ve Küçük Esma o gün okula başlıyor o tutkusuyla. Bu böyle devam ediyor. Küçük Esma aslında okula devam ettiği sürede bütün okul hayatı boyunca e, bir şekilde e, sürekli olarak göz önünde olan, çünkü hiç kimsenin bir şekilde cesaret edemediği bir şeyi yapıp e, başarılı olmak zorunda olduğunu ve eğitimin ona verilmiş bir hediye olduğunu, eğer başarılı olamazsa veya bir şekilde tökezlerse, insanız, hata yapıyoruz, tökezlerse bu hediyenin ondan alınacağını düşünüyordu. Ama hedefleri vardı, büyüktü hayalleri. Küçük Esma e, mesela Amerika'ya ışınlanmak istiyordu. Evde böyle, bu arada bunu deniyordum. <laughs> e, evde böyle uyumadan önce işte kendi inandığı yaratıcısına dua ederek, Allah'ım ne olur şimdi uyuyacağım, yer yatağında uyuyan küçük Esma'yı düşünün. Şimdi uyuyacağım ve yarın Amerika'ya ışınlanmak istiyorum e, dediğini düşünün. Sonra yarın oluyordu, yorganı böyle indiriyordu, bakıyordu ki yine Urfa'da.
<laughs> Yine aynı odada ve kalıyor bir şekilde. Bu böyle devam etti. Tabii büyüyünce bunun ışınlanmak olmadığını, uçakla gidilebileceğini öğrenecek. Ama o zamanlar bunu hayal ediyordu. Çok fazla kitap okuyordu ve Galatasaray Üniversitesi'ne gitmek istiyordu küçük Esma. Ee, Galatasaray Üniversitesi'ydi hayali. Oraya gitmek istiyordu. Bütün lise hayatını bir şekilde o birinci olmalıyım inancıyla götürmüştü. Galatasaray Üniversitesi'ne gidemedi. E, çünkü e, Matiki sözele kodladı ve kaydırma yaptı. Aslında başarılı bir öğrenci olmasına rağmen e, en büyük hatalarından biri de oradaydı. Çok üzüldü. Çünkü çok fazla istediği için, çok büyük bir tutku beslediği için bütün o yıkılışlar ona büyük hayal kırıklığı, büyük hayal kırıklıkları getiriyordu. Ama o pes etmedi. Bence en önemli şey buradaydı. Üniversiteye geldi. Üniversiteye, Batı'ya geldi. Bunu da çok istiyordu. Çünkü e, bir şekilde e, Batı'ydı hayali e, ve daha büyük şeyler düşünüyordu. Her seferinde daha büyük şeyler. E, üniversiteyi Batı'ya geldi ve üniversitenin ilk gününden itibaren aslında öğrenmenin okulun dört duvarıyla sınırlı olmadığının bilincinde oldu. Küçük Esma'ya ne oldu diyecek olursanız, e, Küçük Esma bir şekilde e, Şanlıurfa'da doğmuş, yoksul bir ailede. Çünkü annesi ilk rol modeli ve annesi tek başına beş çocuğu e, büyütmüş. E, büyük bir, e, büyük adil duygularla e, kendini çocuklarının eğitimine adamış bir kadındı. E, o da tabii ki e, kadınlığa dair, e, etnik kökenlere dair bütün her şeyi kendine aktivizm olarak aldı ve bunun aktivistliğini yaptı. O yüzden e, aslında Küçük Esma şu an karşınızda. Hala Küçük Esma'yım. <laughs> Bunu söyleyeyim. Teşekkür ederim. Üniversiteden mezun oldu bu Haziran'da. Bu Haziran üniversiteden mezun oldu. Üniversiteden mezun oldu fakat e, bütün üniversite hayatı boyunca aslında etki odaklı dört girişim kurdu. E, yirmi bir yaşındayken e, ciddi diyebileceğimiz e, dünya e, uluslararası tanınan ödüllere finalist olarak aday gösterildi. Ve e, bu aktivizmi aslında daha ne kadar ileri götürebilirim? Ben şu an Şanlıurfa'daydım, geldim Batı'ya ama burası hala Türkiye, nereye gidebilirim dedi. Ve e, yine burslu bir şekilde e, İngiltere'ye gitti. Burs kazanarak Oxford'da.
Galatasaray Üniversitesi istiyordu hatırlarsanız ve kaydırma yapmıştı. Talihsiz bir olay ama bunu tutkuyla istediği için aslında farklı yollar olabileceğini de biliyordu. O yüzden kendini o kadar geliştirdi ki Galatasaray Üniversitesi'ne konuşmacı olarak çağrıldı. Ve e, orada aslında e, oradaki arkadaşlarına ne kadar ilham olduğunu arkadaşlarının gözlerinden aldı. E, önemli olan orada okumak değilmişi öğrendi. Çünkü bunların hepsi aslında hayatta bir deneyimdi. Ve e, bu deneyimler onu büyütüyordu bir şekilde. Galatasaray Üniversitesi'nden sonra e, burada da gördüğünüz gibi e, daha yeni olarak e, Oxford'dan döndüm. E, burslu bir şekilde e, gitti. Küçük Esma'yı da görüyorsunuz bu arada. Bu LinkedIn'de paylaştığım bir e, posttu. Üzerinde de e, ne yazıyor? Hepiniz okuyorsunuz eminim. Asla usta değil, her zaman öğrenci. Çünkü hayatın öğrencisi olmak burada en önemli şey. E, ben hiçbir zaman usta olmayacağım. Belki şu an karşınızda önemli bir sahnedeyim, TEDx'teyim. Ama usta olabileceğimi hiçbir zaman düşünmüyorum. Çünkü herkesten öğreneceğim o kadar fazla şey var ki hepinizden şu an. Ondan sonra gelecek olursak. Şimdi konumuz e, tabular. Size de sordum tabu nedir diye. Küçük Esma'nın hikayesini dinlediniz. Ve şu an bir şekilde tam da büyümemiş ama <laughs> en azından küçüğe göre biraz büyümüş Esma var karşınızda. Toplumda baktığımız zaman her yerde tabu var. Engeller var. Toplumsal normlar var. Bu tabulardan çoğunu küçük Esma da yaşadı. Çünkü birincisi siz görüyorsunuz cinsiyet tabusu. Cinsiyet tabusu. Neydi? Bir kadın olarak doğmuştu. Doğduğu coğrafya Şanlıurfa'ydı. E, Türkiye'ye göre doğuda kalan bir yer. Ve annesi mesela okumamıştı. Nenesi okumamıştı bir şekilde. Yani orada onun dönüm noktası, aslında onun tutkuyla bağlanması gereken şey ilk etapta neydi? Okumaktı. O yüzden öncelikle bir onu kırması gerekiyordu. O tabuyu kırması gerekiyordu. Neydi mesela? Abisi ilkokula gönderilmişti ve abisinin önlüğünü görünce aslında o önlüğe aşık olmuştu küçük Esma. Ve o cinsiyet tabusunu orada kırmıştı. Ben de okuyacağım. Okula gitti, tabii ki zorlandı. Cinsiyet tabusu orada da devam etti. Çünkü neden? sekizinci sınıfa geldiğinde o toplumsal e, Dediğimiz bütün engeller üzerine üzerine gelmeye başladı. Çünkü ilk gençlikte, ergenken sekizinci sınıfın sonlarına doğru oraya uymak zorundaydı. Ee, ne dediler? Küçük Esma kendi istediğini yapmak için oradaki herkesi dinlemek zorundaydı çünkü. Dediler ki dikkat çekmemen lazım. Sadece okumak istiyorsan senin başka birçok şeyden uzak durup okuluna odaklanman lazım. O yüzden dikkat çekmemen lazım. Çünkü yeteri kadar zaten dikkat çekiyorsun. O yüzden ne gerekiyor? Kapanman gerekiyor mesela. Oradaki hayata uygun olabilmen gerekiyor. Bunu da yaptım. Çünkü küçük Esma'nın hayalleri büyüktü. Ee, bütün lise eğitimi boyunca bunu da yaptı. Ee, ve e, lise eğitiminden sonra üniversiteye geldi. Kendi kararlarını sorguladı. Çok sorguladı. Kendini bulmaya çalıştı. Baktığınız zaman ekonomik tabular, ekonomik tabular bu şöyleydi, yoksul bir ailede doğmuştu. Ee, ve bu çoğumuzun belki, yani Türkiye, şu an İngiltere'ye gittiğim için bunu kolaylıkla söyleyebiliyorum. Eskiden mesela Urfa olarak belki ya da Doğu bölgesi diye ayırırdım. Ama şu an Türkiye diye ayırıyorum. Çünkü Avrupalı arkadaşlarımın haritada Türkiye'yi dahi görmediğini e, ona da şahit oldum. O yüzden aslında baktığımız zaman ekonomi e, hepimizin büyük bir tabusu. O yüzden yoksul aileden gelen biri belki de başarılı olamazdı. Belki de iyi okullara gidemez. Mesela Oxford'a gidemezdi. Ee, benim oradaki arkadaşlarımın hepsi çok zengindi. Hem çok başarılıydı hem çok zengindi. Ama küçük Esma bir şekilde onu da yapmıştı. Çünkü tanıdığı iyi insanlar vardı. Çünkü şanslıydı. Şanslı olduğuna inanıyordu. Eğer e, şanslı olmasaydı bir şekilde bu insanlarla da karşılaşmayacaktı bir yerde. Ve bursu bir şekilde kovalayıp buldu. Yine çok uğraştı bu arada ve o bursla gitti. O yüzden aslında ekonomik tabuyu, fırsat eşitsizliklerini, işte ekonomik durumunu, yoksul, zengin ayrımını hiç gözetmeden bir şekilde yapmak istediği şeyi yaptı ve gitti. Toplumsal tabular, oraya gelecek olursak da aslında hepimiz toplumsal normları biliyoruz. Çok şey var. Ee, yani az önce size verdiğim örnekte de olduğu gibi oraya uyum sağlaman gerekiyor eğer bir şeyler yapmak istiyorsan, ilerlemek istiyorsan. Ve ben şanslıydım. Çünkü idol olarak alabileceğim bir e, annem vardı. E, kendini bizim eğitimimize adayan. Bir şekilde e, okuduğum kitaplar vardı. E, bir kitaplık oluşturmuştum evde. E, normalde kitaplık yoktu evde. Ben ve abim toplanıp e, kurmuştuk. E, hatta şeydi yani hiç yani kitap alacak e, maddi durum da yoktu diye çok küçük yaşlarda aramızda kalsın. Böyle halk eğitimden e, ismimi yazdırıp kitap getirirdim kütüphaneye. İlk hırsızlığım. Sonra sizin gönlünüzü çalacağım umarım. <laughs> İlk hırsızlık anım kitaptı yani aslında e, halk eğitimden kitap getirmiştim ve kitaplığımızı oluşturmaya çalışmıştık. Şu an tabii ki ciddi bir şekilde bütün arkada, e, kardeşlerimin kitaplıkları var. E, ekonomik, e, şey toplumsal tabulara tekrar gelecek olursak e, şu an baktığımız zaman e, hem e, görünüş olarak, dış görünüş olarak sonuçta buraya farklı bir görünüşle gelseydim eminim hepinizin çok farklı e, düşünceleri olurdu. E, mesela bir düşünün, e, çok farklı hallerimi düşünün. E, her ne kadar yok desek de hepimizin ön yargıları var. E, çünkü böyle büyütüldük ve ne kadar yalnız kalsak da, ne kadar kendimizi geliştirmeye çalışsak da, ne kadar büyüdüm desek de sürekli olacak. Eğer olmazsa da o arka fonda o ses sürekli sizi yalnız bırakmayacak. Benim de öyle oluyor. Ben e, uzun süredir yalnız yaşıyorum. Ama fark ediyorum ki bütün düşüncelerimi bir şekilde kafamın arkasından gelen ses yönetiyor. E, çünkü öyle büyütüldük. Eminim hepimiz en azından bu coğrafyadaki çoğu insan bunu e, hayatında yaşıyordur, yaşayacaktır. Peki bu tabuları biz, e, yani şimdi beni dinlediniz, size tabulardan bahsettim, bir şekilde küçük Esma'dan bahsettim ve nasıl e, bu tabuları aştığımı gösterdim. Ama eğer bir e, reçete tarzı bir şey eğer, yani ne yapacağız dersek veya işte ben bunları yaparken ne yaptım? Girişte dedim ya, hepinizi şu an arkadaş olarak görüyorum. Hepiniz benim arkadaşımsınız. O nedenle nacizane. Çünkü ben burada tavsiye verecek e, yetkinlikte asla değilim. E, yaşta hiç değilim. O yüzden e, ben ne yaptım bunları yaparken? Ben birincisi, e, böyle gittiğim konuşmalarda bana her zaman şey derler. Çok küçük yaştasın, e, nasıl böyle şeyler yaptın gibi bir şey oluyor, soru oluyor. İşte başkalarının hatalarından çok fazla öğrendim ben. Çok fazla e, hata yaptım. Hata deneyim aslında da e, hata benim en azından yoluma giderken ki engelleri aşma yolculuğumda işte geri gelmem veya işte aşamamam gibi şeylere hata diyebiliriz. E, çok fazla hata yaptım ama dinlediğim bütün insanların hatalarından da öğrenmeyi bildim. Ben bir hata yapıyorsam onu dinledim, bir hata daha aldım. Ne oldu? İki hata. Mükemmel. Devam. Bu şekilde ilerledim. O yüzden başkalarının hatalarından öğrenmek çok kıymetli. E, aynı zamanda kitapları da bu nedenle çok fazla okudum. Çünkü e, Aslında e, orada da bir sürü yaşanmışlık var ve onlardan da öğrendim. İkincisi, her zaman öğrenci kaldım. O LinkedIn gönderisinde de yazıyordu ya, asla usta değil, her zaman öğrenci kalmak. Yani aslında herkesten, her şeyden, bugün mesela şimdi de o kadar fazla şey öğrendim ki arkada kulisteki arkadaşlarımdan mesela. Hepsi lise öğrencisi, pırıl pırıl insanlar. O yüzden çok fazla da öğrenci kaldım ve hayatın öğrencisi olarak kalmaya devam edeceğim. Hayal gücümü çok kullandım. Ee, hayal gücüm benim şansımdı diyebilirim. Çünkü ben böyle Heidi okuyup böyle sokakta yürürken şey yapıyordum. Oh, bu dağlar aslında hani bina ama ben bu dağlar işte eve gidiyordum, diyordum ki büyük baba. Halbuki hani kimse yok. O yüzden böyle hayal ediyordum her şeyi. Hatta Amerika'ya nasıl gidileceğini bilmediğim için ışınlanmıştım. Yani sözde ışınlanmaya çalışıyordum. O yüzden hayal gücümü aslında iyi kullandım diyebiliriz. Ve sağlam hedefler ve aksiyon almak. Eğer bir şeyi hedefliyorsak ve bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsak, e, burada benim arkadaşlarımsınız, e, canım arkadaşlarım. Eğer gerçekten bir hayaliniz, bir hedefiniz varsa e, imkansız diye bir şey yok. Ve bunun için çalışmanız gerektiğini ben size bütün açık yürekliliğimle söylemek istiyorum. Çünkü eğer güzel bir şekilde planlamazsak, uzun vadeli hedeflerimiz, kısa vadeli hedeflerimiz, ne yapacağız? Yollar mı gerekiyor? Beş yol mu var? Beş yolu denemek. Dördünden ret mi aldık? Sonuncusu kabul olacak demek ki. O yüzden e, bence aksiyon planı yapmak, hedeflerimize ulaşma noktasında e, bize çok iyi gelecektir. Bana da çok iyi geldi diyebilirim. Benim nacizane görüşüm. E, size aslında son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer e, sorgularsak bence bütün zincirleri kırabiliriz. O yüzden ben yüksek sesle şey demek istiyorum. Tabuları yıkarım, bulaşıklara karışmam. Teşekkürler.